Abla kedi dev gibi.
Nisa neydi o? Kocaman bir kediydi.
Abla bu tarafa geliyor. Dev gibi siyah kedi.
Baban nerede ya?
Aa babam uyuyor.
Nisa babamı uyandıralım.
Abla geliyor, çabuk babamı uyandıralım.
Baba uyan uyan.
Baba uyan uyan. Abla koş saklanalım. Abla kedinin büyüklüğünü gördün mü?
Evet ya, dev gibiydi Nisa.
Kapının kilidi yok ki, nasıl kilitleyeceğiz?
Babam da uyuyor ya. Babamı da uyandırmamız lazım.
Aa, abla şapkaları takalım.
Hemen. Bunlar bizi kediden korur.
Aa bu tarafa doğru geliyor. Baba.
Uyan. Baba uyansana. Baba.
Baba. Uyan uyan.
Baba uyan uyan. Baba uyansana.
Abla uyanmıyor ya.
Nisa ne yapacağız ya?
Bilmiyorum ki, babam da uyanmadı.
Hadi bir daha deneyelim. Babamı uyandıralım. Baba.
Baba baba. Baba.
Baba uyan.
Baba. Baba. Ya baba uyansana.
Ya baba uyansana. Baba baba.
Baba.
Baba uyan. Baba.
Uyanmıyor ya.
Ya kedi geliyor, baba uyansana. Aa ses kesildi.
Abla gitti mi acaba?
Bilmiyorum ki Nisa, baksak mı?
Babam da uyanmadı, hadi bakalım.
Nisa hadi yavaş yavaş gidelim bakalım.
Dur kapıyı dinleyeceğim. Ses yok.
Dur bir bakayım. Bununla göremiyorum ya, bunu çıkartayım. O ne ya?
Abla ne oldu?
Nisa burada gölgesini gördüm.
Ben babamı uyandıracağım. Ben babamı uyandırmaya gidiyorum. Baba baba. Baba uyansana ya baba.
Ne oldu?
Baba.
Ya bu gürültü ne? Ne oldu ya?
Baba dışarıda kocaman bir Dev kedi var.
Dışarıda kocaman dev kedi mi var?
Evet.
Evet.
Dışarıdaki kediden bize ne, ne yapacaksın?
Baba orada. Evde.
Evde mi?
Evet.
Evet.
Aa, nerede kedi?
Bak koridorda, koridorda.
Dışarıda mı? Evin içinde mi? Koridorda mı?
Evet,
Evet.
Durun bir bakacağım.
koridorda.
O dev kedi diyorlar.
Evet.
Ne kadar büyüktü?
Evet. Ne yapacağım?
Nisa yarım metre mi? Küçücük mü? Nasıl?
Hayır baba
O orada bir şey var.
Baba
kocaman.
O.
senden büyük. Tavana değiyor.
Aa, orada bir şey var. Gördüm.
Baba gölgesine baksana.
Gördüm gördüm. Aa, dev gibi.
Baba ses geliyor.
Aa, miyavlıyor.
Baba ses geliyor.
Miyavlıyor. Nasıl miyavlıyor? Kocaman herhalde bu.
Evet baba.
Diyor.
Bakacağım. Ne yapalım biliyor musunuz? Kapıyı açalım. Kapıyı açalım. Ben buraya eğileyim. Sizi orada görmez zaten. Kapıyı açalım bence.
Tamam.
Tamam.
Ne olduğunu anlayalım. Nasıl bir kediymiş?
Tamam.
Küçük mü büyük mü merak ettim.
Değil de ama.
Hadi açıyoruz, bakacağız. Arkadaşlar kapıyı açıyoruz.
Aa baba sese bak. Baba
Baba.
Aa, patilerini gördüm.
baba. Çileği var.
Evet, siyahmış.
Baba bu tarafta.
O tarafta, mutfaktan tarafta.
O bu tarafta, ablamın tarafında.
Aa, mutfağın kapısı. Hayır, mutfağın kapısı kapalıydı. O cırmaladı.
Evet baba.
O patilerine bak şunun.
Kocaman.
O patilerine bakar mısınız? Süt de yok versek. Kapıyı mı açsak acaba? Ya ben merak ediyorum.
Hayır
Melisa.
Hayır baba.
baba, bizi saklar.
Ama ben merak ediyorum. Kediyi merak ediyorum.
Hayır baba.
Ne kadar büyük mü küçük mü? Ellerine baksana, kocaman elleri var. Patileri kocaman.
Baba demek ki kocaman.
Olsun ya, merak ediyorum ama görmek istiyorum ben. Açacağım ben, biliyorsunuz meraklı biriyim.
Ama sen oradasın, biz buradayız.
O iki ayağını kaldırıyor. Oo, şuna bak nasıl ayağa kalktı.
Baba kocaman.
Ayağa kalktı, gördünüz mü?
Evet baba.
Ben dayanamıyorum ya, kapıyı açacağım, merak ettim.
Baba hayır.
Ya açalım ama çok... Aa, baksana ne kadar zavallı, miyavlıyor, aç bu. Ama dev gibi.
Baba dev gibi işte, açmayalım.
Oo, kocaman simsiyah bir de.
O kadar süt yok bizde.
Yani dev gibi bizi yer.
Ya doymaz ki.
Ben eğiliyorum.
Melisa eğil eğil. Açıyoruz. Açalım mı Nisa? Açalım değil mi? Dur.
Baba kesildi.
Evet, ses kesildi. Bakalım tam zamanı artık, ne zaman bakacağız?
Baba bir şey yok burada.
Bir şey yok değil mi? Açalım.
Yok baba.
Açalım yavaş yavaş.
Baba ben açarım.
Tamam, Nisa açacak. Nisa aç.
Baba hadi.
Aç.
Baba bir şey var mı?
Yok. Kedi gittin mi gitmedin mi?
Miyav.
O geldi.
Baba geldi mi?
Geldi kocaman dev gibi simsiyah.
Baba.
Evet simsiyah.
Saklan.
Dev gibi kocaman. O bakıyor. Dur dur bakıyor. Sizi görmedi. O göremedi ki bizi. O ne yapıyor bu ya? Bir o tarafa bir bu tarafa havaya bakıyor, anlamadım ki. Sağa bakıyor, sola bakıyor. O bu bir şey istiyor.
Baba ne istiyor?
Bilmiyorum ki, bir şey istiyor ama anlamadım.
Baba bence süt istiyor, süt.
Baba
Vallahi acayip şişko ha, büyük büyük Nisa.
ne?
Büyük dev gibi. Dur kıpırdama.
Var mı?
Evet kıpırdamayın. Hadi git artık ya, niye gitmiyor bu?
Baba polis Çal.
Evet, polis sirenini çalsam korkar mı, kaçar mı acaba? Polis sirenini çalacağım, hazır mısınız?
Çal çal çal.
Evet, polis sireni getirdim.
Baba bana da istersen.
Evet, o tarafa doğru dur. Melisa sana doğru tutayım da ses gürültü gelsin. Melisa buradan duyar mı bilmiyorum. Melisa bunu sen tut. Sen tut. Sen çalacaksın, tamam mı?
Baba çalacağım, hazır mısın?
Melisa tut. Melisa tut tut.
Baba ben de bakacağım.
Baba sen düğmeye bas.
O dur.
Baba kocaman nasıl?
Nasıl bir kedi? Evet, dev gibi. Nisa gördün mü?
Evet baba, kocaman.
Bak bak.
Çok benziyor.
Melisa gördün mü? Oo kocaman simsiyah. Melisa hazır mısın?
Evet.
Çal dediğimde çalıyorsun polis sireni. En yüksek sesi açıyorsun.
Tamam.
1, 2, 3.
Bastım.
Oh yüksek aç. Melisa yüksek sesi aç. O çıldırdı kedi. Kedi ne yapıyor? Oh, hadi git artık.
Baba en yüksek sesi bu.
Hadi git artık. Nereye gitti bu? Anlamadım ki.
Durdurdum.
Nisa nereye gitti? Bakalım bir. Hadi bakalım.
Baba hadi.
Melisa yürüyün. Bakıyoruz. O kedi gitti mi? Dev kedi. Ne oldu?
Dış kapı açık.
Nasıl açık?
Baba dış kapı açık.
Baba açık.
Nasıl açık ya? Hani?
Baba.
Oo. O kapıyı ört. Kapıyı ört. Oh aferin. Bravo. Gönderdik. Polis Nisa. Polis Melisa. Harikaydınız. Gönderdik. Kediyi ne yaptık? Dev kediyi gönderdik.
Evet.
Görüşürüz. Bay bay.
Bye bye.